Biraz bak şey olur. Ha bunlar bak. Şu kuyunun başındakiler bayağı. Kimisi süt, kimisi şey.
Mısır mı toplayalım dedin?
Hı? Mısır haşlayacağım değil mi?
Ya bunlar niye böyle cansız kalmış? Bak bazı suyu almış, bazı suyu almamış bak.
Şey, bazısı suyunu iyi alanlar güzel. Şey ya, sık olduğundan değil de.
Şunlar falan baya güzel yani.
Mallara şey olduğundan sık yapıyor. Ha.
Buranın yarısını biçmişsiniz.
O taraf biçildi. O taraf erken içi atıldı ya.
Vay be.
Orası biçildi.
Ee,
Bak bunlar güzel. Bir de ayrı bir tadı var diyeceğim bu sene mısırın. Böyle şeker mısırı çok, yani nasıl diyeyim?
süt mısırı mı?
Süt mısır da değil. Süt mısır böyle hani ne kadar ne olsa da içi kartlaşmıyor ya. Ama bu biraz dişe geliyor. Süt mısır da değil. Şeker mısır mı bilmiyorum. Bu sene çok tatlı mısırlar. Daha doğru dürüst mısır yemeden şurası kartlaştı, bitti zaten. Bunlar da yeni olacak herhalde daha kimisi. Şu kuyunun başında vardı o diğer annemle. Bu kuyunun başında onlara bakalım. Bu tarafa giden bakalım. Bunlar azıcık daha olsunlar. Şu kenardakiler da tohumlaşmış. Onlar da tohum seneye tohum lazım diyorlar. Onlar da tohumla ekeceğiz inşallah.
Hangileri?
Şu var ya, şu kenarı. Orayı tohum için ayırdık.
Ha, bir sıra var şöyle.
He?
Şöyle bir sıra var diyorum zeytinin arkasında.
He. Aynen. Şu zeytinin arkasına bir sıra falan, orası tohum için. Gene bunları da annen biçerken şeyini götürüyor da. E, tazelerini şöyle bakıyor, haşlamalıksa haşlıyoruz. <laughs> Gerisi de eğer kartsa onlar da şeye kurutmaya kalıyor dedim. Seneye.
He.
Yani ileşberin senesi olmasa olmaz. Muhakkak seneyi de düşünüyor.
Güzel olmayan da mala gider tabii.
He, aynen öyle. İşte şuna bakalım bakalım. Bunlar daha yeni dişleniyor herhalde dedim. Hadi bir pişirim bulursak yaptık. Olsun. Bir pişirim bulursa bir kaynatırız, akşam evin başında yeriz.
Olabilir vallahi.
Bu da nenemin sekiz dişi gibi baksana. <laughs> Tek bir az. Şey, yengem vardı şeyin, Yüksel abinin hanımı. Çocuğuken ondan duyduydum ben. Mısır toplama Antalya'dan geldilerdi gari Antalya'dan. Mısır toplan dedi annem de. Giderken mısır götürün gelin dedi. <laughs> Geldik bahçeye. Açıverdiğimiz bazıları böyleydi. Bunlara baksana nenemin sekiz dişi gibi sanki. Hiç dişi yok bunların derdi. Yengem bir de güldürürdü bize. O geldi aklıma bak.
Bak bu tohuma kaçmış, bu sertleşmiş bak taş taş. Bu yenmez. Bunu da katalım da. Bunu tohumu ayırıyor annenle oraya katıyor. Onlar çuvalla şeyde. Bak bu da tohumluk. Bunlar evin başında kurutulacak. Biraz böyle durudu annenle bunu bir hafta falan. Sapunla böyle kuruyor. Ondan sonra tekrardan şeyle ne o? Birbirine sürterek şey yapıyor. Dişlerini sıyırıyor. Tohumluk ediyor. Bak bak şuna da.
He.
Bu da mallara gar. Bunu da katam. Ziyan olmasın. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde ziyan etmek istemiyoruz bak.
<clears throat> Öndekilerin fazla canı yok gibi ya.
Neyse. Aziz Allah. Ezanımız da okundu. Şunlar da süt bir süt teyzem. Acaba o tarafta var mı İsa? Bir de o tarafa mı bassak? Şu başta kaldığım beş altı iyi mi?
Olabilir vallahi.
Bir de o tarafa bakalım da. Bak bu da tohuma kaçmış. Neyse onları da alalım da ben onları ayırayım evde. Gel bakalım bir de o tarafa gidelim. Bak değil, şunlar olmamış daha. Kiminin de püsküllerinden belli oluyor. Püskülleri kurumaya başladı mıydı? Mısır olmuş demektir. Bu. Hı. İyi, bu da fena değil. Bu mallara. Dur bakalım. Sığcı böcekleri. Ben kendi sesimizi duyamıyoruz Allah. Öğlen tam, öğlen tam coştukları var.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bunlar sabahın köründe kalkarlar ezanla.
Cı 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 cı. Allah yani.
Akşama kadar devam.
İnsanı değil mi?
Hatta karanlaşınca falan da ötenleri var yani.
Var böyle akşam.
Bizim oraya geliyor.
Sabahleyin ama ötmediği saat ne zaman biliyor musun? Saat altı ile yedi arası aydınlaştığında sabahleyin cı cı diyen bile yoktu. Hiç ses yoktu sabahleyin. Bugün erken kalktık. Hiç ses yoktu. Ama sekizden sonra baktık yavaştan bir iki ötmeye başladılar. Ondan sonra gari hepsi arkası arkasına. Tam tam on iki ile dört beş arası tam cırcır böceklerin coştuğu vakitler gari. Cı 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 cı.
Vallahi öyle.
Durutmuyorlar teyze.
Bak geçen akşam. Akşam diyorum ha, saat on mu on bir mi ne?
İki üzüm yerleştiler.
Işığı açtım dışarının da bir içeri gideyim dedim.
Heh.
Hani bir iki dakika geçti, dışarıdan bir cır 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 diye bir ses gelmeye başladı.
Heh.
Dışarı bir çıktım, bizim balkonda orada kenara duvara yapışmış cır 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 diye bağırıyor.
Ha, işte bak.
La ışığı açtım ya oraya, karan, karanlıkta yani, öbür taraf karanlık.
Ee, Onların, onların da doğanın kanunu da o da var demek ki.
Bunlar da bağıracak yer arıyor da.
Hani sen cırcır böceğiyle Ağustos böceğinin şeyini okudun mu hiç hikayesini? <laughs> Eskiden.
Okumam mı ya?
Değil mi?
Onlarla büyüdük.
O gibi diyorum ben de. Yazın boyunu ötüyorsunuz diyorum. Ben de kışın diyorum. Ben karıncadan ekmek dileniyorsunuz diyorum.
Onlar da şimdi şöyle bir şeymiş. Bu cırcır böcekleri eee, yaklaşık on altı on yedi yıl toprağın altında yaşıyormuş.
on altı on yedi yıl mı?
Evet.
Cırcır böceği ha?
Evet.
Ha.
Bu ağaçların kökünden falan, özlerinden falan besleniyormuş.
Aa.
Sonra on altı on yedi yıl sonra topraktan çıkıyormuş. Çıktıktan sonra dört gün ömrü oluyormuş.
Şöyle şu ayıkladıklarımı şunu içine atayım da ineklere döküvereyim. Arkadaşlar bunu oğlum getirdi. Şöyle teyzesinle beraber koparmışlar. Anne sen kaynatırsın dedi. Bu defa da sen kaynat dedi. Şöyle güzel olanlar da var. Şöyle zayıf olanlar da var. Bu zayıf olanlar da benim ineklere biçtiğim e, mısır var ya arkadaşlar, ondan e, çıkanlar. Şöyle küçük küçük ama lezzeti çok güzel bu sene. Taze. Ben de böyle tazesi severim zaten. Şöyle süt mısırını seviyorum ben. Bazıları güzel annem, bazıları da dişi yok. Bak mesela bu nasıl? Hah, bak bu az mesela. Olsun yine de koca tencerede kaynatacağım, kaynatacağım. Yenen yenir, kalan ineklere verilir yine. Bak mesela bu nasılmış? Bu da bu pek kaynattığına değmeyecek. Bunu ineklere. Ben de şöyle tazeciklerini seviyorum. Bu var gibi yok gibi süt mısırlar var ya. Bunun tazesini yediğin zaman da çok güzel oluyor arkadaşlar. Normalde ben yemezdim ama bu sene lezzeti güzel olduğu için böyle bile yesen sanki bir meyve gibi böyle patır patır ye yani. Onu sana da verebilirim böyle çiğ yiyebilirsin.
Gerek yok ya.
He?
Pişince yeriz, gerek yok diyorum.
Bak bunun aynı dişi yok mesela. Bak şurada az bir şey var. Ama olsun, nasıl olsa kaynatacağım ben bu tencereyi. Şöyle. Teyzenin buldukları gene güzeldi. Benim bulduklarım şeyden ineklere verecek olduklarımın içinde. Bazıları bazıları şey bak şurası çürüyecekmişmiş. Şöyle şuraya kara tencereye koyacağım. Ben ineklere bakarken bu kaynar burada. Akşam da yeriz. Bak bu güzelmiş bak. Bu iyi bak. Şöyle dolu dolu bak. Şöyle.
Bu biraz sertleşmiş ama kaynatalım, yumuşar o. Bak bunlar D Z'nin buldukları herhalde. İyiden onlar.
Ne kadar kaynıyor bunlar?
Kaynamaya başladığında yarım saatte pişer anne. Burada dışarıda pişer yani. Düdüklüye koysan daha çabuk pişer. Hani şeyine bağlı, cinsine bağlı mısırın. Bu mısır çabuk pişer. Bazı mısırlar kaynat kaynat geç pişiyor. Biraz garta dönmüş olanlar. Kokusundan belli olur zaten piştiği zaman. Suyun böyle kokar, hani mis gibi kokar. Suyundan belli olur.
Hmm.
Püsküllerini de ayırayım bak. Şuraya atayım da şuradan alın.
Yardım edeyim dedim de tek elle.
<laughs> Tek elle olmaz anne. Bir elin nesi var, iki elin sesi varmış oğlum.
<laughs> Doğru.
Yani seyrek de olsa yiyoruz yine. İyi yani. Seyrekleseydik bolca olacakmış. Bazı yerlerini seyrekledik. Onlar güzel güzel böyle iri dişli iri dişliydi. Böyle büyüktü. Bunlar seyreklemediğimiz yerler işte küçüktü.
Hmm.
Ha, bizim yememize yetti mi? Gene yetti yani bu sene. Hem biz yedik hem inekler <laughs> yedi. Ortak yedik bu sene ineklerle. Bak bunun dişi çok az bak. Oğlum bir paket su getirelim de içine döküverelim benden. Ondan sonra ateşi yakalım.
Ben getireyim geleyim mi?
Getir gel bari oğlum.
Vallahi başımı ağrıttım zaten ya. Cır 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 cır. Vallahi başım ağrıdı. Tamam. Bunlara da sussun diye biraz mısır verildi ama <laughs> girmişler herhalde.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babaanne?
Ha?
Ne yapıyorsun diyorum.
Su yapıyorum, kalkmıyorum. Oralara su döküyorum işte başladı.
He, akşama güneş gidince dedi.
Neden oradan sulamasan da kuruyacaklar neden?
Dur. Vallahi çok kurak, soğuk, sıcak ya.
Onları sulayıp sevenendenleri o yüzden suladım yok. O erikler kuruyacak bir bazı
He, arkada erik vardı değil mi?
dört güne bir, bir pakısı dökülen olur, olur yerli kurumazsın.
He,
Herkese gitmeyin.
doğru.
Beş altı güne bir
Doğru vallahi. Anne ben bunu ne kadar doldurayım? Yarım mı? Ne?
Esasında hortumu uzadı oraya.
Yeter herhalde. Efendim?
Elim yodası onlara hortumu uzadı oraya bağladı. Hemen sulanır.
E, var hortumu en kötü çekeriz olmadı.
Gel,
Ben çekelim dedim sen yok yok götürüyorum dedin ya.
yandırmazlar ben de bize.
He?
Yandırmazlar hareket edin.
Hareket etmeden duramıyor mu? Al. Şu hafif açılmış zaten.
He?
Şu hafif açılmış zaten diyorum.
Hı. Bunlar bakarken açılmıştır o. Hı. Şu püsküllerini de karışık da yapıyorum ha. Hep püsküllerini ayıklamıyorum. Onun lezzeti de geçiyor.
Al.
Aa, bu çirkin olmuş baksana. Şuna baksana.
Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum. Neden böyle olmuş bu?
Çürümüş mü?
Çürüme de değil aslında. Sütü çıkmış sanki. Baksana sütü çıkmış. Böyle nişastası çıkmış bak.
He.
Nişastası bak. Nişasta şu an elim. Bak.
Doğru doğru nişasta olabilir o.
Hiç bunu da bilmiyorum bak. <laughs> Evet, nişasta un. Un arkadaşlar un. Bak. Ha, aynen unu çıkmış bak.
Şurası biraz şey çürümüş mü?
Allah Allah.
Al şunu.
İnekler yesin onu.
Yani püskül de ne kadar güzel ya.
Mısır unu, mısır unu olmuş o. Çakmak getirdin mi sen?
Püskül de diyorum çok güzel hissiyatı var püskülün.
He. Püskül mü? Biraz ayırsak olur aslında. Şuradan sonra seçivereyim acığını.
Ben yakayım mı ateşi?
Ateşi yakalım annem de. Çakmak var mı senin?
Getirdim.
Getirdin mi?
Hı.
Getirdim mi?
Aa, ben bunu çıra sandım ya lan.
<laughs>
Otmuş.
Şöyle azıcık kuru bir şey yapayım ben.
Tamam mı getireceğim?
Evet, tamam annem. Şu, şu şeyle güzel tutuşuyor biliyor musun?
Ha şey mi?
Yumurta kabuğunu. Ver çakmağı sen bana. Şu nereye?
Al bakayım.
Hadi yan yan. Eskin bak engelledi. Oğlum bu taraftan <laughs> geliyor Eskin.
Ne?
Rüzgar bu taraftan geliyor bak şöyle. Ben de bu çakmağı yakamıyorum. Elim yandı. Bak. Yakamadık gördün mü? Yanmıyor.
Kazık almamış demek ki.
Değil. Git hadi kibrit al gel.
Tamam. Sen al gel. <laughs> Ben alıp geleyim. Ya bir dakika bir dakika dur. Sen tut videoyu. Al. Ben yakayım onu.
Hadi bakalım. Hadi yak oğlum hadi. Oğlum yakıyor şu an. Hadi paşam. Hadi bakalım. Yandı mı? Heh. Şuraya koy annem, yaktı oğlancım. Heh, ben şeyi dökeyim anneciğim. Suyunu dökeyim. İlk başta yanmadı ama oğlancım becerdi. Çakmak elimi yaktı ama benim. Bir sacağa koyalım. Sacak değerli. Biraz küçük gelecek ama olsun var. Yanınca çökerim. Büyük olanı getireyim. Şöyle otur.
Biraz şu tarafa da mı koysak?
Ha? Koyarım anne.
Biraz buraya da mı koysak diyorum.
Koyarım koyarım şimdi. Şunu şöyle yapıp şöyle koyayım. Bu Kaynaya dursun. İnekler de şöyle üstünü kaplayacak, kaynayacak şekilde. Birkaç tane daha var. Onlar da yapacağım. Bu böyle kaynasın. Kapağını da kapatırım. Sıcak bugün ya.
Vallahi çok sıcak ya.
Dün de yangın varmış oğlum. Kızıllı tarafında.
He, bu şey helikopterler falan geçiyordu buradan su taşıyan.
Kızıllı değil, Ağırtaş tarafındaymış herhalde.
Ağırtaş tarafında olabilir.
Çünkü bu tarafa geçti. Hala daha o tarafın havası böyle bulutlu, kırmızı gibi.
Sığmıyor. Verme gari.
Öyle değil herhalde. Bitti zaten oranın.
Dedem gol yerine
He? Anlamadım.
Mısırın gol yerine.
Öyle. <laughs> Ne yapacaksın?
Bu böyle. Kaynasın annem. Kapağını kapatayım mı? Dur. Ay, içine. Bak, suyu fazla mı gitmiş? Şimdi içine birkaç tane daha atınca.
Suyu fazla mı?
Dur. Şöyle kaynama payı ayırayım abi. Tamam. Çöker o, çöker.
Taşmasın diye mi?
Çöker annem o. Şundan falan dişi azmış ama olsun artık. Şöyle.
Şunun falan hiç yok mesela. Onu alsak mıydı ya?
Ha? Şunlar güzelmiş onun da.
Ha var biraz var.
<laughs> Neyse. Şöyle. İsraf etmeyelim. Bu defa nasılsa kaynayacak bizim tenceremiz. Kaynasın pişsin. Bir çakmak patlar burada. Ben de ineklerime bakacağım arkadaşlar. Bu kaynasın burada. Bunun bana bir şeyi yok galiba. Zarar da yok. <laughs> Bu da kaynayacak.
<laughs>
Bunlar da ineklere bir zaman.
Arada bir odun falan sıkıştıracağız değil mi şuradan?
Ha, arada bir onu da sen söküversin annem galiba.
İyi madem. Tamam.
Bak getirdim ben oraya odun. Tamam mı oğlum?
Tamam.